Yapacaksın şimdi?
Sen babanı yok mu edeceksin? Hem de namazlıkla.
Yok. Evet.
Nasıl yok edeceksin merak ettim.
Niye namazlıkta peki? Neden?
Hadi bana bak.
Peki neden namazlıkta?
Bakıyorum.
Bir soru daha sorabilir miyim?
Çünkü bu çok güzel. Hadi seni yok ediyorum.
Kutsal bir yok ediş olacak.
Evet. Fokus, fokus, fokus.
Fokus. Ah! E baban nerede? Baban yok.
Baba.
İnanamıyorum.
Çabuk anne.
Onu geri getirmen lazım.
Fokus. Fokus. Fokus.
Merhaba.
Aa, geldi.
Baba.
<laughs>
Baba, neden sen oraya gittin?
Hani ben görünmezdim? Beni gördün mü sen?
Ama onu biz görmedik oraya gittiğini.
Gördüm.
Ha sen büyüyü bu yaptığı için bu görebiliyor, siz
Hadi
Ha, o görebiliyor.
göremiyorsunuz.
bana beni yok et.
OKUS POKUS. Cihangir?
Cihangir?
Cihangir Atlas?
Neredesin?
Cihangir nerede? Nerede Cihangir?
Cihangir.
Senin o alttan girişin yerim ha.
Cihangir yok. Oğlumu geri getir buraya.
OKUS POKUS. Abraka tokus. Cihangir kokus.
Ay buradaymış ya.
Sizi şaka yaptım ben.
Bize şaka yapmış.
Ah.
Baba bir de seni yok ettim. Seni yok ettim.
Ama ben korkarım yok olursam.
Baba. Korkmam.
Efendim oğlum.
Ben korkmam. Hadi yok ediyorum. Ediyorum ben yok.
Bak öyle değil, şuraya. Ha, gel.
Baba.
Hadi o sihirli sözü söylesen.
Şiye.
O değil, öbür okus.
OKUS POKUS.
Fokus. Fokus.
Aa! Bu sefer gerçekten gitti. Gitti. Geri getir. Geri getir çabuk, namazlığı al geri getir.
Fokus. Fokus. Fokus.
Aa, geldi.
Baba bir de beni yok et.
See you.
Hadi sen de beni yok et.
Yeter bence. Ya geri gelmezseniz daha?
Atlas'ı mı yok etsek acaba? Seni yok
Yok ne?
Atlas zaten şu an şok.
edelim mi?
Yok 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 yok.
Seni yok edelim mi?
O yemek yiyor.
<laughs>
Ay.
OKUS POKUS. Abraka pokus.
Yemek yerken yok etmek günahtır.
Yokuz.
Atlas şok.